Arkadaşlar şu anda hal kanunu üzerinde çalışılıyor. E, tabii ki nasıl bir kanun çıkacak çok merak ediyorum. Yani hem üreticiyi hem tüketiciyi koruyacak mı? Sonuçta e, bize üretilen mallar dışarıda bir kıtlık olduğu zaman yine bizden dışarıya gidip bizde pahalanacak mı? E, yani planlı ekonomi uygulanmadığı için gene sorunlar olacak mı? Bunları hep birlikte göreceğiz ama e, şu anda mevcut e, şartlarda yapılması gereken çok basit bir düzenlemeler var. O da pazar yerleri düzenlemesi. Yani pazar yerleri şu anda e, hala eski sistem. Pazarcılar haftanın her günü farklı yerlerde gecenin saat üçünde gidiyorlar, mal alıyorlar. Bu malı arabalara yüklüyorlar, indiriyorlar, evlerinde tekrar bindiriyorlar, düzenliyorlar, götürüyorlar pazar yerine veya akşamdan işte kamyonda bırakıyorlar. Yani hala böyle bir eski zaman usulü gidiyor. Halbuki bu pazar yerleri elimizde büyük bir nimet olarak değerlendirilebilir. Bu pazar yerlerine bir tane serin bir bölme yapılır. Patates, soğan gibi köklü yumruları burada muhafaza etmek için. Bir tane diğer yeşillikleri muhafaza etmek için bölüm yapılabilir. Diğer sebzeleri muhafaza etmek için bölüm yapılabilir. Ve bu pazar yerlerinde her gün pazarcılar sabit durur. E, siparişlerinde geceden, akşamdan, e, internetten, WhatsApp'tan bildirirler. Bana bu kadar bu kadar şu domatesten gönder, şu salatalıktan gönder diye. Bu ürünlerin de akşamdan resimlerini gönderir toptancı bunlara ve fiyatları bellidir. Buna göre de hangi toptancıdan hangi ürünleri almaya karar vermişlerse alacaklardır. Gerçek bir rekabet olacaktır. Kira vermeyecekleri için çok ucuza mal temin edebileceklerdir. Diğer yerlerde soğan, patates yahut elma işte kaç para olursa olsun burada alt fiyat, üst fiyat belirlenerek her zaman aynı kalitede standart, kaptı kaçtı kesinlikle olmayan bir sistem kurulabilecektir. Yani bu da yağ var, şeker var, un var ama helva yok diyebileceğim direkt diğer bir örnek. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Daha geniş bilgi için D P E'nin kurumları videosunu izlemenizi öneririm.
Bu kanalda Türkiye'yi ekonomik krizlerden koruyacak merkezin inşası devam etmektedir. Abone olun, çözümde sizin de bir tuğlanız olsun. Dijital Planlı Ekonomi. Ucuzluk ve adil bir ekonomi sistemi nasıl sağlanacak? Döviz ve enflasyonun sorumluluğu kime verilmelidir? Sermaye israfı nasıl önlenecek? Türkiye döviz bağımlılığından nasıl kurtulacak? Hepsi bu kanalda.
YouTube bağlantısını ekte bulabilirsiniz.
Dijital Planlı Ekonomi.